Sağımızda ve solumuzda bulunan yaptığımız tüm işleri kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Melaike.
İşte bir adları var ya onların. Günahımızı, sevabımızı yazan.
Tabii sağ taraftaki e, sevapları, sol taraftaki günahları.
Tamam. İşte o meleklerin adı nedir?
Şu anda biliyorum da hatırlayamadım.
Tamam.
Mümkün nekir mi?
Değil. Onlar sorgu melekleri.
Bilemedim şu an için.
Sizin yayınlarınızı çok beğeniyorum.
Allah razı olsun.
Her şey, insanlar her şeyi öğreniyorlar. Müslümanız elhamdülillah ama her şeyi bilemiyoruz yani e, sorunca. Ben iz- izliyorum bu kanalınızı.
Evet.
Yaptığınız hizmetten dolayı teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ben Malatyalıyım.
Küçük bir sorumuz var Malatyalı abimiz.
Evet.
Abim, insanların sağında ve solunda bulunan, yaptığı her işi kayıt altına alan yazıcı meleklerin adı nedir?
Ya güzel söyledi. Melek var sağımızda, bir melek solumuzda melek var. Ad- adları
Evet.
Neydi böyle sorunca ben <laughs> çok heyecanlanıyorum.
Yazıcı melekler.
Kiramen katibin. Kiramen ka- katibin.
Kiramen katibin.
Evet.
Evet.
Evet.